Evet, şimdi Kubota'ların yanına geliyorum. Kubota'lar gerçekten sevilen ve tutulan bir model. Şimdi 4.73 Afyon'da da izlemiş ve görmüştük. Traktörlerin ne kadar büyük küçük olsa da hepsi şey yapıyor, inceleniyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ben birinden bir yardım isteyeyim, belki anlatmama yardımcı olacak biri çıkar. Mesela şu motor çoğu kişinin işine yarar. Bir Kubotacı bulalım mı? Tanıttıramıyor. Arkadaşlar şu anda Japon arkası olan Kubota'nın içindeyiz. Kubota video çekiyorum biraz böyle. 4.73'ün içindeyiz. Dışarısı çok aşırı bir ses var ama kapıları örttüm şu anda, hiçbir şekilde ses almıyor. İçerisi çok uğultulu. Traktör zaten arkadaşlar çok güzel ve görüş açısı mesela demin LS'yi tanıttık. O gibi değil. Gayet başarılı görünüm açısı olarak falan. Şuralarda birçok düğmesi var. Onlardan da anlatalım. Şuraya dörtlü tuşunu koymuşlar. Buraya büyük ihtimal park. Şurada shuttle. Bunlar Japon markası olarak çok güzel bir şeye sahip. Dönüş manevrasına sahip. 73 beygir bir traktör için alınabilecek güzel traktörlerden. Şurada depe lambası mevcut. Farlar. Başka gösterebileceğim tekrar far, ön cam, silecekler, piston şeylerin, hidroliklerin çıkışları. Şu el frenini buraya koymuşlar. Kaplumbağa. Traktör 6 vites. 3'te takviyesi var. 18'e bölüyor galiba. 18 ileri 18 geri olabilir tahmin ettiğim kadarıyla. Şuraya bir el gazı koymuşlar. Başka burada hassasiyetlerimiz mevcut. Aynı şekilde burada da var. Direkt otomatik kuyruk milinin çalış kapat. Biraz yoruldum ben de arkadaşlar, kusura bakmayın, teklemeler oluyor. Şurada el frenini indir kaldır aynı şekilde. Traktörde hostes koltuğu bulunuyor. Traktör ekiliş için kompakt, genelde ekiliş yapanlar falan alıyor. Şuraya kırıldı sandım. Şöyle kapanabiliyormuş. Ayrıca şöyle bir güneşlik de mevcut. Gayet güzel. Ferahlatabilecek bir şekilde de açık alan bırakmışlar. T-Bin kapağını biri araklamış galiba Konya fuarında. Dijital klima yok. Normal klimamız var. Lambamız, ayça aydınlatmamız. Bu ne? Bu da galiba. Arka hoparlör sistemler var. Arka görüş olarak da gayet güzel. Dediğim gibi arkadaşlar motor gayet ses yalıtımı olarak çok güzel olduğunu düşünüyorum. Direksiyonu da kaldıralım. Şurada bir mazot işareti var. Bunu tam anlamadım. Pek <laughs> anlayan birileri de yok. 5-6 kişiye söyledim. Hiçbirinden bir yardım alamadık. Anlamadım. Bilgili sahibi biri yok. Kapı sistemi çok değişik.
Yavaştan bir de dışarısını gösterelim. Tamam. Traktörün içi var ya, hiç ses almıyor Ali. İkinci mi? Vallahi. Evet arkadaşlar, arkalarda 420 85 30 teker var. Ha, çok güzel. İki tane ağırlık koymuşlar. 45 45 90 kilo. Ama bu traktörler genel olarak kendi hafif arkadaşlar. Yakıt tüketimi de o yüzden dolayı az. O arka gol, kalınlık, pehlivan çeki. Bu traktör için kötüleyebilecek veya eleştirebilecek çok bir şey bulamadım. Şöyle plakalık yapmışlar. Depolanmamız gayet yukarıda görülür bir yerde. Yani bunu kötülemek ayıp olur. Sadece fuardaki kişiler biraz daha bilgilendirme sahibi olsa daha iyi olur. Kuyruk milli koymuşlar. İndir kaldır yok gibi görüyor. Bakalım bu tarafa. Evet, ha, burada varmış indir kaldır. Buradan indirip kaldırabiliyoruz. Aynı şekilde burada da 92 beygir. Bu traktör de güzele benziyor. Bir de bunun içine bakalım.
Bir arkasına bakalım Niyazi abi, geçelim. Şöyle bir.
Bir de içine bakalım bunun. Bir dakika abi, hemen çıkacağım.
Sen gir bilmiyorum. Şimdi içine bakacağım da.
Değişiklik var mı diye bakıyorum. Genel iç tasarım olarak diğer traktörle aynı bu da. Buradan
Ama yani yeğenim bunlar motoru ölmüyor ya.
ha?
Bunlar ölmüyor.
Var mı Kubota abi?
He?
Kubota mı kullanıyorsun? Kubota kullanıcısı mısın?
Evet, kullanıyorum da ölmüyor bunlar.
Video çekiyoruz abi, bir şey yapaydık. 16 level. Ölmüyor diyor arkadaşlar. Demek ki gayet memnun olduğunu düşünüyorum. Zaten Japon arkası arkadaşlar, adamlar yapmış. 2, 4, 6, 8, 10 tane. Kaçar kilo bunlar? 40'ar kilo galiba, yazmamışlar. Ağırlıkları mevcut. Traktörler bu şekilde arkadaşlar. Almışken bence şu traktör daha güzel gibi. 92 beygir. 80'liye göre, pardon 73'e göre daha büyük. Bu tarla sürmüşlerinde de daha güzel olacağını düşünüyorum. Ayrıca bunda Michelin lastik falan kullanılmış. Biraz daha kaliteliye benziyor. Aynı şekilde Kubota'da bütün bayilerinde, yani civar bayiler olarak satış yapabilecek bayileri aç şuraya. Şuradan bakıyorum. Bu ne bu? Yağlık şeyi, ek pistonun şeyi. Evet abi, bu traktöre de denecek fazla bir şey yok ya. Altı çıkış mevcut. İkisine protokol takılmış. Fren sistemi falan her şeyi var motorda. Burada yine aynı şekilde kuyruk mili bu tarafta, indir kaldır o tarafta. Teker genişliği gayet büyük.
Kubota'yı da sevdik arkadaşlar şimdi. Buna da bir şey söyleyecek bilmiyorum. Bir şey bulamadım. Yani kötülemek istemiyorum zaten de. Görünüm, ışıklandırma her şey yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet Ali, Kubota hakkında ne düşünüyorsun?
Valla bence gayet güzel. Şanzımanın kusursuz vites geçişleri çok iyi gerçekten.
Değil mi?
Sonra gayet ergonomik. Kabini biraz genişletmişler. Konforlu.
Bunlar evet, yakıt dönme şeyi falan çok üstün bunların.
Gayet güzel bence. Evet, virajı gayet iyi. Aynen.
Sizin köyde var mı bunlardan? Yok değil mi? Bizim orada birkaç tane var yan köyde.
Nasipse biz alacağız inşallah. <laughs> Ben de kullanımını görüyorum.
Bayağı kullanılıyor.
Evet.
Ama biz bunu mesela 2015'te sormuştuk. Ne Hollanda'dan pahalıydı. Şimdi fiyatları hakkında bayiler var. Onlara da sormayalım. Aynı şekilde arkadaşlar 4 çeker olarak küçük büyük standta her türlü traktör mevcut. Mesela 22 beygir mi artık 52 beygir galiba şu traktör. Dörtlü çıkış koymuşlar ama tabii faal değil. Şuna bin bakayım. <laughs> Ne bu acıcık? Küçücük 1, 2, 3, 4 bir de uzatma falan koymuşlar. Bunlar belediyeler falan alıyor genelde de. Şuna baksanıza. Yonca biçer mi Ali? Biçmez değil mi? Ufak mı? Kaç beygir lan? 22 mi? 26 beygir herhalde. Değil mi? Bu da çok kısa ya. En iyi o 73, 80, 90'la. Çift çıkış koymuş. Bizim 50'likte bile anca hiç çıkış var lan.